Doldururuz.
Çok fazla, çok aşırı. Biz emekli adamız, zaten gelirimiz yok. Bir çay ocağında oturmayacağız demektir. Evden daha çıkmayacağız. Bu nasıl iştir anlayamadım yani. Bu bilmiyorum nasıl olacak. Eskiden içerdik, bir arkadaşımıza bir çay söylerdik. Şimdi onu da yapamayız. Yapacak bir şey yok. Ben gerekeni söyledim.
Bir bardak çay 7,5 lira olur mu? Geçen Aha Evren'de bir çay içtim, 12,5 lira. Fişede yazmış, düble. Bak düble bardak o kadar mıdır? Düble çay. 12,5 lira zam geldi. Kimi kime şikayet edeceğiz? Bir şey konuştuğum zaman hemen Atilla seni içerim. Lagara lugara.
Çay içmek hayal oldu diyorsunuz abi.
Yani bir insanların bir, nasıl diyeyim sana, bir manevi değer gibi bir şeydi çay. Şimdi onu da içmeyeceğiz. Bir daha tekrar gittim ben Aha Evren'e, çay içmedim. Çünkü 12,5 lira çok zoruma gitti.
Bizim çay ocaklarındaki tarifimiz 7,5 lira. Yalnız tabii ki bunların birçoğu bunu 3 liraya, 4 liraya satıyor, satanları var. Çünkü biz işte yılda böyle bir zamlara denk geliyoruz ki artık buna yetişemiyoruz. Esnaf yetişemiyor, biz yetişemiyoruz. Buna istinaden mecburen biraz tavan yapmaya çalıştık ki işte bir yıl, 1,5 yıl, 2 yıl bu tarifemiz böyle devam etsin. Çünkü sonuçta bu esnaf bu tarifeyi para verip alıyor. Yani onları da düşünmek zorundayız. Ve çaya gelen zam, şekere gelen zam, doğalgaz, elektrik, su, yani bütün hepsi kiralar, keza nasıl arttığını hepimiz biliyoruz yani buna tüm Türkiye olarak şahidiz. Ev kirası, iş yeri kiraları. Esnaf ayakta da duramıyor. Özellikle bizim köylerde ki esnafımız çok mağdur. Sadece işte şehir merkezindekiler işte kendilerine böyle idame etmeye çalışıyor bu zamlardan dolayı. İşte mahalle aralarındaki iş yerlerimiz, çay ocaklarımız, kahvehanelerimiz, işte internet salonlarımız büyük sıkıntı çekiyorlar. Biz bunların hepsinin farkındayız ama sadece biz farkındayız. Yani büyük balığı büyükler yiyor. Biz hamsiye kaldık. Hamsi de yok zaten onu da bulup yiyemiyoruz işin açıkçası yani. Yani esnafımız zor durumda. Allah hepsine kolaylık versin. Bize de kolaylık versin diyoruz. Çünkü biz istiyoruz güzel bir şeyler yapalım. Yalnız elimizden geldiği bu. Yani çay bu sene oldu, bu ay 125 lira oldu. 125 TL diyelim. Haftaya bir daha zam gelecekmiş. Herhalde 160-170'i bulur. Bunun altından bu esnaf nasıl kalksın ki? Yani tabii ki şimdi müşteri geliyor diyor ki ya bir kahveci bardağı çay 7,5 lira olur mu başkan? Yani bardağı küçük geliyor. Ama bunu normal üst düzey arkadaşlar, vatandaşlar diyeyim, gidip kafe restoranlarda işte böyle elit yerlerde o bardak çaya 20 lira vermesini biliyor ama 20 lira veriyor. Ama bunu gelip kahveci arkadaştan, çaycı arkadaştan niye bu çay 5 lira, niye bu çay 4 lira diye sorguluyor.
Onun derdini bizim kahveci dinler. Kafeci hiçbir müşterinin derdini dinlemez. Eşinin derdini dinler, çocuğundan bir sıkıntısı varsa dinler. Yani ben her zaman derim, kahveci, çay ocağı, çay satan vatandaş, esnaf mihenk taşıdır. Bu ülkenin mihenk taşıdır. Yani derdini dinler, olmayana yardım eder. Ama maalesef işte durum bu. Bu zamlardan sonra esnafımız işler acısında zor günler bizi bekliyor. Daha da zor. İnşallah daha zor olmaz da inşallah şu petrolümüz çıkar, doğalgazımız fırlar da bu işler hallolur.